Merhabalar, dersime hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kullanımı oldukça rahat, dikimi de basit bir çalışma yapacağız. Şimdi çalışmamıza başlayabiliriz. Kumaşım esnek penye bir kumaş. Dokusu oldukça yumuşak. Kaş korse dediğimiz bir kumaş cinsi. Siz bunu penye kumaştan da çalışabilirsiniz. Kumaş ölçüsü olarak da bir beden boyu, bir kol boyu ölçüsü alabilirsiniz. Öncelikle kumaşımı dörde katlıyorum. Giymiş olduğunuz bir kıyafeti kalıp olarak düşünebiliriz. Dörde katlamış olduğum kumaşın üzerine ikiye katladığım penye bluzu bu şekilde yerleştiriyorum. Kumaş katı kısmını kumaş katına denk getiriyorum. Yakayı, omuzu, kol ve yan dikiş, etek ucu şeklinde şimdi çizimimi yapacağım. Bu modelde kalıp kullanmadığımız için kendi kıyafetlerinizden de rahatlıkla bu çalışmayı uygulayabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz şekilde çizimimi yaptım ve sonrasında kesimimizi yapacağız. Dikiş payı verip kesimimizi yaptık ve şimdi kol çalışmasına geçeceğiz. Bluzumuz gördüğünüz gibi düşük kol, dikimi de kesimi de kolay. Şimdi kola geçeceğiz. Kol içinde kumaşımı dörde katlıyorum ve şimdi düzenleme işlemi yapacağım. Birazcık bedenden fazlalık alacağım. Kolun eğimini daha düzgün verebilmek için onu şimdi sizlere göstereceğim. Tekrardan bluzumuzu kumaşımızın üzerine yerleştirdik. Buradaki amacımız hem kol boyunu ayarlamak hem de kolun altındaki kesimimizi yapabilmek. Gördüğünüz gibi düzenlememi yapıyorum. Kol altı, kol ucu şeklinde kesimimizi yapacağız. Önce çiziyoruz. İstediğiniz şekilde kolunuzu uzatabilirsiniz veya kısa tutabilirsiniz. Hatta kol ucuna ribana da ekleyebilirsiniz. Şimdi kesimimi yapıyorum. Dikiş payı verdim ve böylelikle kol kesimini yaptık. Kolun ortası gördüğünüz gibi kumaş katı. Şimdi biraz önceki bahsettiğim fazlalık kısmı alacağız buradan. Bir yaklaşık bir iki santim kadar verev olarak kesimi yapıyorum. Kol altından başlayıp omuza sıfırlıyorum. Ve bu şekilde kesimi yaptığınızda kolun altındaki fazlalık yığılmadan daha düzgün bir şekilde olacak. Kumaş katı olan bu kısmı da ayırıyorum ve böylelikle orta kısmını da çıt atarak kol ortasını belirleyip kol biçkisini yapmış olduk. Buradaki çıt dikim aşamasında omuza denk gelecek.
Onun için almamız önemli. Ve kesim aşamasını bu aşamada tamamladık. Şimdi tekrardan ön bedeni yaka oyuntusunu yerleştirebilmek için buradaki yaka derinliğini çizmemiz gerekiyor. İstediğiniz şekilde yaka derinliğini az veya çok verebilirsiniz. Ben yaklaşık bir sekiz santim kadar indim ve omuzda sıfırladım. Şimdi yaka kesimini yapıyoruz. Yuvarlak yaptım. İsterseniz daha farklı karede tercih edebilirsiniz. Bu sizin isteğinize bağlı. Yuvarlak yaka yaptım ve kumaşın kenar kısmında beyaz kullanmak istedim. Beyazlık bir kısım vardı. İsterseniz kendi renginden de yapabilirsiniz. Yaka ölçüsünü de ben şu şekilde alıyorum. Yakanın kumaşını başınızın çevresine esneterek almanız en doğru sonucu verecektir. Hesaplamalarla yapmaya çalışırsak eğer bu kumaşın esnekliğine veya sık dokumasına bağlı bir şekilde farklılık gösterebilir. Ve yakayı söylediğim gibi başınızın çevresine göre kumaşı esneterek kolaylıkla kesebilirsiniz. Birebir aynı ölçüyü yaparsanız yakanız marullama dediğimiz şekli alır. Bu da iyi bir sonuç vermez. Şimdi kumaşın düz yüzleri içeride kalacak şekilde yerleştiriyoruz ve omuzları ilk önce dikeceğiz. Sonrasında kol aşamasına başlayacağız. Ben bu dikişi overlock makinesinde dört iplik kullanarak yapıyorum. Sizler overlock makineniz yoksa önce makine dikişi, sonrasında zikzak ile de bu çalışmayı yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi omuzların makine dikişini yaptık ve sonrasında kol takma işlemine başlıyoruz. Kesim aşamasında yapmış olduğumuz kol ortası çıtını omuza denk getiriyoruz ve gördüğünüz şekilde tutturuyorum ve bu kısmın makine dikişini yapacağız. Sonrasında diğer kumaşa geçiyoruz. Diğer kola geçip aynı işlemi burada da tekrar ediyoruz. Şimdi bu kısımların makine dikişini tamamlayacağız. Ve sonrasında beden yan dikişi ve kol altı dikişlerine geçeceğiz. Katlıyoruz kumaşımızı. Ön ve arka bedeni, kolları üst üste denk getirdik ve sonrasında alttan başlayıp kolla devam edecek şekilde bitireceğiz.
Makine dikişi overlocklar tamamlandıktan sonra kumaş esnek olduğu için bu şekilde dalgalanmaların olması normal. Bunlar ütüyle düzelecek. Bu noktada sıkıntı yaşamayacağız. Yakada önce yakanın birleşim yerine makine dikişi yapacağız. Ve sonrasında yakayı dört eşit parçaya bölüyorum. Bunun nedeni de yakayı orantılı bir şekilde yaka çevresine dikebilmek. Aynı şekilde omuzların dikişlerini denk getirip hizalayıp sonrasında da orta kısımlarına ön ve arkada işaret alıyoruz ve bu almış olduğumuz işaretleri de denk getirip makine dikişi yapacağız. Şimdi dikişimize başlıyoruz. Öncelikle yakanın ek yerini birleştiriyoruz. Bu kısmı yan dikişe, daha doğrusu omuz dikişine denk getireceğiz. İkiye katlıyoruz. İkiye katladıktan sonra da omuz dikişine yakanın birleşim dikişini denk getirip şimdi dikişimize başlıyoruz. Hizalamış olduğumuz dört eşit parçayı şimdi denk getirip esneterek makine dikişini yapacağız. Yakamız yaka çevresinden daha küçük kesildiği için esnemesine ihtiyacımız var. Söylediğim gibi birebir ölçüyü yapmayacağız. Eğer birebir ölçü alırsak yaka iyi durmayacaktır. Buna dikkat ediyoruz. Esnetip makine dikişini tamamladık ve sonrasında isterseniz çıma dikişi yapıp, yani bir milimden üstünden de dikiş yapabilirsiniz. Bu şekilde keten temizleyeceğimiz bir malzeme var benim elimde. Sizler bu aşamada biye de yapabilirsiniz veya kendi kumaşını kullanabilirsiniz. Arka yakanın daha temiz durması için yaptığımız bir yöntem. Gördüğünüz gibi dikişin hizasından şeridimizin makine dikişini bir milimden yapıyoruz. Kenar dikişini katlayıp makine dikişini tamamlıyoruz ilk aşamada ve sonrasında ikinci aşama olarak da şeridin hemen alt kısmından yine makine dikişi yaparak arka yakayı dikiş payları içeride kalacak şekilde şeridin ve kumaşın arasında kalacak şekilde dikiş paylarını tamamlamış oluyoruz. Böylelikle temiz bir şekilde yaka çevresinin arka kısmını tamamlamış oluyoruz. Bittikten sonra da bu şekilde görünüyor. Sizler de kolaylıkla bu yöntemi uygulayıp çalışabilirsiniz.
Şimdi çalışmamızın kol uçlarını ve etek uç kısmını makine dikişi yapacağız. Öncesinde overlock yapıp sonrasında da yaklaşık iki santim kadar katlayıp hem etek ucu hem kol ucu çalışmamı gördüğünüz şekilde tamamladım. Ve çalışmam bittikten sonra bu şekilde görünüyor. Yapımı oldukça zevkli, sizlerin de kolaylıkla, rahatlıkla yapabileceğiniz ve çok çok işinize yarayabileceğini düşündüğüm bir çalışma. Şimdiden deneyecek arkadaşlara kolay gelsin. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra zil butonuna tıkladığınızda yeni videolardan haberdar olacaksınız. Videoları beğenerek, paylaşarak daha fazla insana ulaşmasına vesile olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.